Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ne yapıyoruz? Oyun oynayacağız. Ya da oyun yap ama bak bugün şey yaptım ben. Şeye gittim var ya, bak bir ders çalışmışım var ya, pü pü. Bak bir ders çalışmışım. Bir de çalış. <coughs> Ananı. Bey, yeni ses. Bana ne oluyor? Hı. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar bir haberim var. Bugün tam tamına 7 görüntüleme, 10 görüntüleme, 33 görüntüleme. Videolarımızdan tamı tamına hepsi böyle görüntülemeler var. Bakın arkadaşlar var ya, bakın çok güzel yerler size. Aferin demeyeceğim. Çok teşekkür ederim. Kralsınız. Aşağınıza kurban sizi. Estağfurullah. Aşağınıza yaparım arkasını. Teşekkür arkadaşlar. Hepiniz bugün sizin için yani çok beğeniliyor Brawl Stars videoları. Brawl Stars çekeceğim. Bu Frank'i alacağım ya. Boş yapmayalım, başlayalım. Arkadaşlar bu arada sesi kısık PDF atmışlar yine. Yorumlara sakın kötü şeyler yazmayın. Bakın ben üzülürüm. Ya bu nereden gelme. Ya. Bitch. Bitch git. Ya sen mal olmayabilirsin ha. Beni doğur. Dur. Sadık seni yerim amına. Oh gelin. Kral gel kral. Buradan böyle gideceğiz. Gel. Burada mısın ya? Bak gel buraya. Kanka yetişiyorum. Sen ne? Milyonlar seni sanmayı. Orospu çocuk. Gel gel. Gel buraya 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 buraya. Buraya. Bi bi.
Vur onu. Vur onu, anlamını yerim tabii. İşte bu arkadaşlar, kazandık. Hepsi sizin için bu arada. Oo, hemen ne 3 dakika oldu Becka'yı. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum. Videolarımı izlediğiniz için. Sizi çok seviyorum. Hadi video bu kadardı. Şaka yaptım oğlum. Tamam. Ya burada bir var ha, kesin bir var. Bey benim arkadaşımı öldürüyor. Bey ben ananı sikeceğim. Seni burada öldürürüm. Sen benim arkadaşımın öldürüşüne seni. Bey hile. Kesinlikle hile. Kesinlikle. Ben bunu oynamayacağım. Bunun gitmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Gitmiyor ki. Ha, gitti. Arkadaşlar biraz hastayım, özür dilerim. Bu arada bilmeyenler için söylüyorum arkadaşlar. Ben genellikle uzun videolar çekiyorum ya, böyle 10 dakikalık falan filan. Çünkü arkadaşlar hiç short videosu çekince YouTube el vermiyor nayı. Hile or hile. Hile. Senin kafanı yatırıp var ya. Ya böyle karakteri ha. Bay ne gelmiş arkadaş. Bay ya. Ya. Bey. Tamam mama. Bu 7 seviye yaptık burada. Ben bunu alacağım galiba. Arkadaşlar ben bu normalde Brawl Stars'ı 4 parmak oynuyorum ha. Biliyor musunuz? Normalde PUBG 4 parmak oynardım ama PUBG. Bu arada arkadaşlar PUBG videosu çekmeyeceğim. PUBG'de hep şey oluyor. Küfür ediyorlar. PDF yiyoruz sonra. Boş boşuna videomuz gidiyor. Aa, Leon gelmiş bize. Oley. Maçı da belki kazanabiliriz. Leon onları alsana koçum.
Gel buraya. Orada biri var. Orada biri var. Orada biri var. Orada biri mi var? Söylesen bana. Orada biri mi var? Söylersen bana. Ananı seni yerim bak. Baby baby bak burada şey var. Yanını. Adem Baba Edgar söylüyor. İsmi soy. Bitch! Dinnino ninnino siktim seni. Dinnino ninnino siktim seni. Dinnino ninnino siktim seni. Leon izin verirse oynayak biraz ya. Aha. Leon güzel bak. Arkadaşlar ben şu anki hedefim normalde Edgar'ı çıkarmaktı. Ben Edgar'ı çıkaracaktım. Benim şey o an Berat gitti şey yaptı. Gitti ekrana çarptı yanlışlıkla. Ayağıyla benim elime çarptı. Ben de orada yanlışlıkla Edgar'ı alacağıma Frank'e bastım. Yani üzücüydü. <laughs> Uf, Dynamite'ı nasıl arkadan vurdurdum. Bey benim adamıma sıkıyorsunuz siz. Bey kim sıkıyor benim adamıma? Bey. Sana kim sıkıyor oğlum? Bak burada burada. Aha gel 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 burada biri. Burada biri var. Gelme. Gel. Kelvin. Kaç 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 kaç. Ben öldüm ben öldüm ben öldüm kaç. Ben öldüm. Aha kaç kralsın var ya. Beni doğuruyorsan göreceksin. Şerefsize gelemezsin. Sen hele gel, ben seni orada nasıl yatırıyorum. Gel, gelemeyeceksin. Senin yerim ki orada. Bey kaç. Bey bey aga ben kaçarım. Gel buraya gel buraya gel buraya buraya buraya. Buraya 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 buraya. Buraya. Aman. Orospu çocuğu. Ya gücü vardı ya. Ağlama işareti yapıyor göt. Göt abi tövbe estağfurullah.
Boğazıma geliyor bu ses arkadaşlar. Böyle hık yapıyorum. Balgam çıkartıyorum. Olmadı ama. Adem Baba Edgar. Adem Baba Edgar bak gel buraya. Adem Baba Edgar. Yani ya arkadaşlar burayı niye böyle Edgar seviyor? Edgar niye de kadar bu kadar seviyor? Yapma. Bu ne ya? Bu ne ya? Sesimi sikeyim. Of arkadaşlar ya. Bir adama bak. Adama bak bana gelen. Iiii. Bu çok kötü biri. Gelme, gelme. Kelvin gelme.
Ha Kelvin sen öldün ki.
Anlam niye? Orospu çocuk. Gelme. Nasıl bir evimizin bunu sikeriz. TDS. Aaaa! Ya ben seni sikeceğim ki. Orospu çok. Orospu. Hile hile kesinlikle öyle bir şey yapamaz. Duvar arkası sıktı. Hile orospu çocuğu hile. Öldür onu, onu öldür. Sen kesinlikle şu an öldün, bittin. Toz oldun, Allah senin belanı. Ya eksiyoruz ya. Arkadaşlar çıkmam lazımdı. 10 dakika falan olmuş video. Bey destan verdi. <gasps> Ya of. Kostüm verdi be. Ya bu ne ya? Bu da kötü. Bir el bari verseydi de işte şevindinden vermedi. İsteyecektim. Of ya. Almamız lazım ya. Alamadık. Ay senin kafanı sikeyim. Ma. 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 Bir korna çalamı. Bay. Dışarıda kavga ediyorlar. Sikimde değil. Arkadaşlar görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Aşk ilişkolarım. Görüşürüz. Bye bye. Aa. Bu Gigi'yi seçsem mi acaba ya?
Şimdi okunun. Ben bunu değiştir. Aa, değiştirmek için 6 gün varmış. 6 gün 15 11 saat. Arkadaşlar bu Frank'i alayım mı arkadaşlar? Sizin için. Paramı harcayayım mı? Yani harcamayacağım. Size görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Aşkla toşkala. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepiniz çok güzelsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.